Cihan abi şu an hangi köpeği görmeye gidiyoruz abi?
Bizim burada kimsenin böyle 3-5 metre daha yaklaşamadığı bir köpek var.
3-5 metre ha?
Evet.
Oldukça iddialı bir rakam abi.
Böyle korkutucu. Ben duvarın üstünden görmüştüm. O zaman bile korkmuştum yani.
Allah Allah. Baron isimli gerçekten çok heybetli, babacan duran bir köpeğimiz var burada. Anadolu çoban köpeği. Şimdi çok ufaktan bir onu görelim bakalım. Abi gel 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 gel. Şurada duruyor. Zincirine ne kadar geliyor abi?
Yattığı yerde.
Yattığı yere kadar. Daha hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Şöyle önceden bir şey yapacağım. Sonra abi. Gerçekten çok sinirli bir köpek arkadaşlar. Nasıl yaklaşacağım bilmiyorum. Şimdi gerçekten onu çok kızdırmak, kendime sinir etmek istemiyorum. Zaten gerçekten sahibi dediği gibi varmış. Yanına yaklaşır yaklaşmaz havlamaya başladı.